Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tevbe namazı var mıdır? Vardır. Herhangi bir günah işlendikten sonra Müslüman işlediği günaha pişman olur. 2 rekat namaz kılar. Namazdan sonra da Rabbim bu hatamı mağfiret buyur der. Buna tövbe namazı deniyor. Herhangi bir iki rekat namaz gibi, sabah namazının sünneti gibi iki rekat namaz kılınır. Niyet ettim Allah rızası için namaz kılmaya demesi yeterlidir. Özel bir duası, özel bir zamm-ı suresi yoktur. Ama hadis-i şerifte böyle bir tövbe namazı tavsiyesi vardır. Namazdan sonra da, o tövbe yapıldıktan sonra da bir miktar sadaka verilirse Allah'ın izniyle tövbenin kabulüne daha fazla yaklaşılmış olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.